Ve bugün sizinle birlikte Filistin'deki çocuklara dağıtmak için evimde hediye paketi hazırlayacağız. Kudüs hakkında, Filistin hakkında sizinle bu kanalda birçok kez buluştum. Ama elhamdülillah Rabbim nasip etti 5 sene sonra hasretimi gidermek için kendi içimde, kalbimde, maneviyatımda bir dirilme yaşamak için Kudüs'e gitmeye. Ve bu süreçte bir önceki sürecimden daha çok bilgili bir şekilde hareket ediyorum. Açıkçası o zaman öğrenciydim. Çok fazla param yoktu ama yine de çocuklara bir şeyler götürmek istiyordum ve çikolata, şeker almıştık biz arkadaşlarımızla. Ama şöyle bir durum oluyor. Filistin'deki çocuklara siz şeker, çikolata <laughs> verdiğinizde onlar da çantalarından çıkarıp size veriyorlar. Yani şekere, çikolataya, böyle abur cubura yeterince doymuş çocuklar. Gelen herkes onları getirdiği için, Avrupa'dan, başka yerlerden gelen herkes verdiği için. Ve sonra dedik ki hani o çocuklara kalıcı bir şekilde destek olmak ya da bir şekilde de olsa eğitimlerine destek olmak için neler yapabiliriz? Musa Hicazi ile görüşmüştük çünkü Kudüs'e gittiğimizde ve eğitim noktasında çok ciddi eksikliklerin olduğunu söylemişti Filistin'de. Ve ondan sonraki giden bütün arkadaşlarım kırtasiye destek masraflarını karşılayacak şekilde bir kampanyayı yürüttü ya da hediyelerini o şekilde hazırladı. Açıkçası ben de bu gidişimde öyle yapmak istedim. Hani orada çocukların ulaşamayacağı oyuncakları da seçmeye çalıştım. Elden vermesi kolay, minik olan oyuncaklar. Mesela benim için taşınması kolay olduğu için şurada mesela bu küçücük bir boyut ama içinde kaç tane var? 12 tane kalem var. Mesela boya kalemi var. Bunu miniklere verebilirim. 2-3 yaşındaki çocuklar da elinde kalem tutuyor arkadaşlar. Hani onlara da ulaştırırken bunlara dikkat edebiliriz. Ve büyükler için mesela sulu boya takımları aldık şöyle. Bu sulu boya takımlarını vermeyi düşünüyorum. Ondan sonra defter desteği vermeyi, benim küçükken <laughs> en çok eksik olan şey defterdi açıkçası. Okul defterleri dışında ekstra bir defter alınmazdı bana karalayayım çizeyim diye. Onun için bir kağıt bile benim için çok değerliydi. Bunu bilerek mesela çocuklara böyle defterler almaya çalıştık. Onun dışında renkli renkli kalem tıraşlar aldık. Hani hoşlarına gitsin diye. Eğitim görmeleri için gereken masrafı karşılamayacak şekilde ambargoları var. Ve o çocuklar kıt kanaat geçinerek eğitim görüyorlar ve şöyle bir şey de var. Filistinler o kadar zeki ki Türkiye'de hangi Filistinliyi tanıdıysam ya doktordu ya mühendisti ya da yok üst derecedeki üniversitelerde okuyorlardı. O yoklukta öyle bir eğitim alarak geliyorlar, düşünün. Bunlar <laughs> çok hoşuma gitti. <laughs> Şöyle stickerlar. Çok tatlı dedim. Hani bunu çocuklara verelim. Kızlar için ayrı. Şöyle kızlar için minnoş minnoş. Erkekler için ayrı setler aldık.
Ondan sonra daha küçük çocuklar olursa böyle tatlış tatlış şeyler verelim dedik. Hatta şeyi bile düşündük. Bazı stickerlar simliydi. Yanımda Suriyelilerle çalışan bir arkadaşım var. Diyor hani aldığın şeyin anneye vereceği rahatsızlığı da düşünerek alman lazım. Benim bildiğim annelerin en çok rahatsız olduğu şey bu simli stickerlar. Her yere sim dağılıyor. Temizlemesi çok zor oluyor onlar için. Yani düşünün, aldığımız stickerlarda annelerine kadar düşünerek aldık. Ondan sonra mesela şöyle farklı farklı şeyler var. Hani bunlar erkekler için olanlar. Daha minikler için böyle böyle. Şimdi biraz sonra arkadaşlarım gelecek ve çocukların yaş sınırlarını tespit ederek o yaşlara göre bu aldığımız stickerlar, kırtasiye malzemelerinin hepsini sınıflayacağız inşallah. Mesela erkeklere şöyle kalemler aldık. Bunun kızını bulamadım maalesef. Ama çok hoşuma gidiyordu. Küçükken en değerli varlığımdı bu kalem. Yani kendi küçüklüğümü düşünerek, oradaki çocukların olduğu durumları düşünerek ulaşamayacakları, aldıklarında çok mutlu olacakları kırtasiye malzemelerini almak istedim açıkçası. Erkekler için tabii araba. Bol bol araba aldım. Onları hani bunları falan El Halil'de direkt hiçbir paket yapmayacağım. El Halil'de gördüğüm çocuğa böyle direkt uzatacağım. Ama şu Hot Wheels var. Bunlar ikili. Mesela bunları teker teker kırtasiye paketlerinin içine koymayı düşünüyorum. Onun dışında mesela şöyle setler aldım. Kurşun kalem setleri. Küçük bir çocuk görürsem ilkokula başlamış derecesinde olan küçük çocuklara bunları koyacağım. İşte bu renkli ya dediğim gibi hani ben yaptığım alışverişlerde hepsini çocukları düşünerek yaptım. Ama dağıtırken rastgele dağıtmayı düşünmüyorum açıkçası. İvedi bir şekilde hemen tespit edip şu çocuk 8-9 yaşındadır ver gibi yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra başka neler aldık? Bol bol boya kalemi aldık. Şu şekilde. Kurşun kalemler aldık. Umarım çocuklar için etkili olur bunlar. Daha yeni gösterdiğim erkekler için kalemlerin kızını bulamadım ama kızlar için böyle tek tek renkli kalemler koymayı düşünüyorum. Sonra balon aldık bol bol. Bu balonları hem yaptığım hediye paketlerinin içine koyacağım hem de mesela bu paketi direkt bez çantamın içine atacağım. Orada gördüğüm çocuklara dağıtacağım. Biz şeye rast gelmiştik. Bunu videolarımda da bahsettim arkadaşlar. Aksa'nın avlusunda dolaşıyoruz. Türk bayraklı şişirilmiş bir balonu gördü yaşlı bir teyze. Ve üzerinde sırf Türk bayrağı var diyerek o balonu alıp yerden evine götürdü. Hani o anı görmek beni o kadar çok mutlu etti ki yani düşünün beli bükülmüş artık yaşlılıktan bir yaşlı teyze bile Türkiye'nin bayrağını ve Türkiye'nin oradaki önemini bize orada gösterdi. Keşke bulabilseydim burada böyle bir Türk bayraklı balonlar ama siz Türkiye'den gidecek olursanız eğer mutlaka Türk bayraklı balonları alıp orada dağıtmanızı tavsiye ederim.
Böyle minnoş minnoş şeyler aldık, tokalar aldık çocuklara vermek için. Şuna falan bir bakar mısınız ya? Çok tatlı. Bunları işte dağıtacağım orada. Kalemler çok fazla çeşitli bulamadım ama şöyle şöyle. Bunların işte hepsini bir hediye paketi yapmayı düşünüyoruz biraz sonra. Siz de elinizden geldiğince alabilirsiniz. Açıkçası biz eşimle birlikte çok fazla alışveriş yaptık. Ama çok herkese dağılmamama rağmen birkaç arkadaşa dillendirerek birçok yardıma ulaştım açıkçası. Orada bağış yapmak isteyen insanlar para gönderdi bana. Filistinli çocuklar için çalışmalar yapan Musa Hicazi var, Burcu Laklak Derneği var. Hani oraya ulaştırmayı istiyorum açıkçası. Onlar alanda, sahada eksiklikleri daha iyi bildikleri için, belki de eğitim masraflarında farklı noktalarda daha güzel destek olabilecekleri için ben orada kendi ruhumu, maneviyatımı, kalbimi besleyecek minnoş şeyler aldım. Heyecanımı paylaşarak diri tutuyorum arkadaşlar. Derdimi, davamı size anlatarak diri tutuyorum. Onun için bolca Instagram'da, burada sizinle birlikte dert ettiğim ne varsa her şeyi paylaşıyorum. Bu da inşallah hoşunuza gidecek ya da size faydası olacak bir video olmuştur. Videolarımı nasıl paylaşırım bilmiyorum. Bu kanalda emin olun Kudüs'ü daha fazla konuşmaya, aktarmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Hoşça kalın.
Halal Beats. Halal Beats.